Selam arkadaşlar, ben Bora Nal. Ben de Mavi Dünyalıydım. Şimdi Almanya'da Jade Hochschule'de mimarlık öğrencisiyim. Aynı zamanda okulumda tutorluk yapıyorum. Şu anda Mavi Dünya'da olsaydım, öncelikle çok iyi bir lise hayatı yaşadığımı söylemek isterim. Şu an ne yapardım deseniz, o an ne yapıyorsam aslında onu da aynısını yapardım diyebilirim. Gerek sosyal anlamda gerekse akademik anlamda çok dengeli bir lise hayatı yaşadığımı düşünüyorum. Yani o gün 10. sınıfta, 11'de, 12'de neler yaptıysam büyük ihtimal yine aynı şeyleri yapardım. Çok güzel bir rutinimiz vardı. Çok güzel bir lise hayatı yaşadık orada. Yani bu şekilde diyebilirim. Mavi Dünya'yla 2013 yılında tanıştım. Ortaokuldaydım, 7. sınıftaydım. 12. sınıfa kadar Mavi Dünya'da kalmaya devam ettim. Hayatımda çok şey değişti Mavi Dünya'dan mezun olduğumdan beri. En başta farklı bir ülkeye gittim. Bambaşka bir hayata sahip oldum. Bambaşka sorumluluklar edindim. Yani hem lise hayatımdan bağımsız bambaşka bir hayata geçiş yaptım. Bu benim için çok farklı oldu. Kendi adıma konuşmam gerekirse özellikle 11 ve 10 ve 11. sınıfta çok iyi bir İngilizce eğitimi aldım. Öğretmenlerime buradan tekrardan teşekkür ediyorum. O gün aldığım eğitim okul hayatımda çok işime yaradı. Hala çok ekmeğini yiyorum diyebilirim. O yüzden çok memnunum. Mavi Dünya'da hayat boyu devam edecek arkadaşlıklar edindim. Özellikle yani 5-6 kişilik bir arkadaş grubumuz hala devam etti. Her hafta sürekli kontağı hiç kaybetmedik. Sürekli konuşmaya devam ediyoruz. Ki benim gibi yurt dışında okuyan başka arkadaşlarım da var. Oralarda da buluştum. Yani çok iyi arkadaşlıklar edindim diyebilirim. Mavi Dünya gerek öğretmen gerekse idari olarak yani çok vizyoner hocalarımız, çok vizyoner yönetici kadromuza sahibiz. Her daim bizim yanımızdaydılar, her daim bizi dinlediler yani. Dinlemekten ziyade yani üstün körü değil, zaman geçirmek için değil, gerçekten bizi canla başla dinlediler ve onların tecrübelerini de dinledik. O bize yani gelecek anlamında karar verme aşamasında bize çok şey kattı. Öncelikle bence hedef koymaktan asla vazgeçmemeleri lazım. Gerek benim lise hayatımda gerek üniversite hayatımda yani artık buradan olmaz, buradan sonra dönemem dediğim birçok kırılma noktası yaşadım. Ama her defasında çalışarak o sorunun da atlatıldığını gördüm. Adım adım hedeflerine doğru yürümeye devam etsinler. İşin sonunda, günün sonunda o hedefe vardıklarını görecekler. Gelecek Mavi Dünya'da.
Gelecek Mavi Dünya'da. Mavi Dünya Okulları.